Merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün elimde A yüz bir'den satın almış olduğum saç düzleştiricisi var. Eminim ki piyasadaki en uygun fiyatlı saç düzleştirici. Fiyatı çok güzel. Bakalım deneyimlediğimde nasıl bir sonuç verecek? Hemen başlıyoruz. Sadece tek bir buton var. O da iki yüz otuz dereceye tekabül ediyor arkadaşlar. Butonu aşağı indirdiğinizde cihaz kapanmış oluyor. Yukarıya tıkladığınızda ise kırmızı bir ışık göreceksiniz. Çalışmaya başladı. İki farklı renk seçeneği var. Siyah ve beyaz. Ben beyaz olanı tercih ettim. Aynı zamanda iç kısmı seramik plaka kaplı. Ve fiyatı piyasadaki en uygun düzleştiricilerden diyebiliriz. Tam tamına iki yüz doksan dokuz T L. Saçlarımı hiçbir şekilde yapmadım. Şu an gayet kötü bir şekilde duruyor. Kabarık, bakalım nasıl bir sonuç verecek. Önce bir tarafını yapacağım. Daha sonra diğer tarafını yapmadan size farkı göstermiş olacağım. Şu anda iki saç arasındaki farkı görüyorsunuz. Çok kısa bir sürede saçlarımı şekillendirmiş oldum. Peki siz bu ürünü nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.